De yaralı, en az yirmi üç kişi yaralı olduğu söyleniyor. Kadınlar ve çocuklar da var. Hem katledilenler içerisinde var hem de yaralı olanlar içerisinde var. Katliam haberinin duyurulmasıyla birlikte Bağdat adeta ayağa kalktı. Protestolar başladı. Peş peşe açıklamalar geldi. Aynı şekilde Güney Kürdistan'dan da utangaç bir açıklama geldi. Yine eşitleyen, hem Kürdistan İşçi Partisi'ni ve Türk Devleti'ni eşitleyen, çatışmalardan kaynaklı böyle oldu diyen bir e, açıklama geldi. E, daha önceki dönemlerde hatırlarsanız bu tür durumlarda açıklamalar gelmiyordu. E, uluslararası medyada görmeye e, başladı. Ancak Türk medyası, Türk hükümeti sessizliğini koruyor. Aynen Roboski sürecinde yaşanan bir dönem yaşıyor. Herkes kafasını kuma görmüş, gömmüş. Sanki böyle bir katliam yaşanmamış. E, katliamın yaşandığı yer de tabii son derece önemli. Gün içindeki gelişmeler, e, katliam nasıl yaşandı, sonrasındaki gelişmeler ne, şu anda durum ne? E, bütün bunların detayları yorumuyla birlikte gazeteci arkadaşım Aziz Köylüoğlu'nda Güney Kürdistan'a gidiyoruz. Aziz Köylüoğlu bizi orada bekliyor. Aziz merhaba, hoş geldin.
Merhaba, iyi yayınlar Erdal.
Çok teşekkürler. Hemen sabah saatlerine ya da öğle saatlerine gidelim, oradan başlayalım.
Evet.
Kısa bir informasyonla ne oldu gün içerisinde Zaho'daki katliamla ilgili, tam olarak nerede oldu ve sonrasında neler yaşandı?
Evet, e, Zaho'daki katliam e, Derkariye'nin e, Pehal e, köyünde meydana geldi. Orası turistik bir yer. E, bugünden değil yani. E, uzun süredir e, turistik bir yer olarak kullanılıyor. Zaten tesisler var e, o bölgede. E, özellikle e, Arap, e, yani Güney, Güney Irak'tan yine Bağdat e, ve çevresinden çok sayıda turist e, yaz aylarıyla birlikte o, o bölgeye geliyorlar. E, bazen bir hafta kalıyorlar, bazen e, daha fazla da kalanlar oluyor. E, yoğun bir yer, yani e, sivil hareketliliğin, yani turist, turist bölgesi olmasından kaynaklı olarak sivil hareketliliğin yoğun yaşandığı bir yer. E, bugün e, bir saldırı oldu o bölgede. Şimdi e, size birkaç e, şey vereyim bilgi bilgi olarak. Bir, e, keşif uçaklarının dolaştığını biliyoruz e, öncesinde e, o bölgede. Daha sonra savaş uçakları e, bir ara dolaşıyor bölgede. Hemen akabinde ise e, topçu atışı bölgeye geliş, gerçekleşiyor. Obüs toplarıyla bombalandığını biliyoruz. Yani e, bazı kaynaklar havan toplarının kullandığına dair e, şeyler söylediler. Yalnız biz e, yerel kaynaklardan e, bunu da teyit ettik. Obüs topları kullanılmış. Dört top atılmış e, bölgeye. E, bunun e, bu saldırı sonucunda da e, dokuz kişi şimdiye kadar yaşamını yitirdi. Çoğu çocuk, onu da söylemek lazım. E, yine e, yirmi üç kişi yaralı. Bu yaralılardan üç çocuğun e, kafasından e, yaralandığı e, ve e, durumlarının ağır olduğu, ölü sayısının artabileceği e, söyleniyor. Tabii bu e, yeni bir durum değil.
E, evet.
Oraya bir, bir detay, bir, bir soru daha izninle oradan e, bıraktığın yere, virgül koyduğumuz yerde devam edelim. E, katliamın yapıldığı yer nasıl bir yer?
Evet.
E, burası e, e, gerillaların olduğu bir bölge mi değil mi? Çünkü bu da çok merak e, ediliyor. E, dedin ki e, keşif dolaşıyor sürekli, savaş uçakları gelmiş. Şehir merkezine ne kadar uzaklığı var? Çünkü görüntülerden anladığımız kadarıyla turistik yer dedim ve merkezi bir yer yani öyle fark edilmeyecek yanlışlık veya teknik bir arıza sonucu e, olabilecek bir şey değil yani planlı programlı bir şeyden söz, söz ediyoruz.
Evet, evet, merkez. Yani şunu söyleyebilirim. E, iki bin altıdan e, beri e, orası e, turistik bir yer olarak kullanılıyor. iki bin altıdan beri. Yani hem hemen hemen e, e, on altı yıldır e, kesintisiz bir biçimde tür-, turizme açık olan bir yer. E, yine e, Derkare'ye çok yakın. Onu da söylemek lazım. Zaten Zaxo ile arasında yaklaşık on iki kilometre falan bir e, mesafe var. E, merkez Derkare ilçe.
Derkari ilçe değil mi? İlçe Derkari.
Evet, Derkare ilçe, Zaxo'nun Derkare ilçesi.
Evet.
O, o ilçeye çok yakın bir yer. Su kenarında e, yerleşim yerlerinin olduğu bir yer. Yani sadece şey değil yani e, bütün çevre yerleşim yerleri. E, orada tesisler var. Su kenarlarında e, koru, kurulmuş yer, yani tesisler var. E, orada hem yemek satılıyor, e, hem bir içecek satılıyor. E, onlarca e, hatta yüzlerce diyelim, onlarca belki az olur. Günde yüzlerce insanın e, gelip zamanını geçirdiği e, serin, e, su kenarında e, ve e, Arapların, yani Arap halkının, özellikle Arap, e, Irak Arap halkının en uğrak yerlerinden bir tanesi.
Bu arada hayatını kay- hayatını kaybedenlerin e, çoğunluğu galiba Arap yurttaşları değil mi?
Bir de tamamı, tamamı Arap yurttaş, tamamı Arap yurttaşlardan oluşuyor.
Tamam.
Yaralıların da tamamı Arap yurttaşlardan oluşuyor. Onu da belirtmek lazım. Yani şu anda e, aldığımız bilgiler e, bu yönde. E, gerillanın e, kesinlikle yakın olduğu bir yerde değil. Belki e, en yakın gerilla birliği beş kilometre, on kilometre mesafede olabilir. Öyle bir e, durum yok. Zaten ilginçtir, ilginçtir. Mesrur Barzani'ye bağlı e, bir bu Güney Kürdistan'daki televizyon, K yirmi dört deniliyor bu televizyon. O an itibariyle orada zaten. O e, vurulan yere, yere yerde.
E, hemen can, canlı yayın yapıyor o anda. E, onlar canlı yayın yaparken e, saldırı gerçekleşiyor. E, yani düşünebiliyor musunuz?
Bu da ilginç.
Yani
Bu da çok ilginç.
evet evet çok ilginç zaten. E, şu anda e, zaten e, hemen yayında da e, şöyle bir açıklama yaptılar. Ben de hemen izledim yayınlarını. E, olayı duyar duymaz, çünkü e, canlı yayında oldukları için olayı canlı canlı ve, vermeye başladılar. Hemen e, o an, an itibariyle P K K vurdu gibi bir cümle kurdu muhabir. P K K sivilleri vurdu diye. Yani olayın ne olduğunu bilmiyor, nasıl olduğunu bilmiyor, herhangi bir ne olduğunu da bile bilmiyor. Hemen e, P K K vurdu diye bir e, yay, yani böyle bir cümle kurmaya başladı. Ben o anda fark ettim ki de, dedim acaba yani e, bir, bir koordinasyon mu var bunlar arasında? Yani önceden bir hazırlık mıdır? Böyle bir durum olabilir mi? Gerçekten e, kuşku uyandıran bir durum o durumda.
Ahmediye'de de hatırlarsan öyle olmuştu. İki çocuk katledildiğinde.
Evet, evet. İlginçtir. A M D'de de aynı durum gerçekleşti. E, hemen P K K vurdular, vurdu. P K K bombaladı denildi. Şimdi burada bu argüman sık sık kullanılan bir argüman. Özellikle Mesrur Barzani'ye bağlı e, yayın organları e, ki bu aynı zamanda e, K D P'ye bağlı e, istihbarat teşkilatının yayın organları da diyebilirim bunlara. Yani buradaki ismiyle Parastı'nın yayın organları bunlar. E, Güney Kürdistan'daki bütün olayları hemen P K K diye e, vermeye başlıyor. Yani olaydan e, otuz saniye, kırk saniye, bazen bir dakikayı bulmuyor olay anından. Yani beş dakikayı bulan bir durum yok şimdiye kadar. Hemen P K K diye lanse ediliyor. İlginçtir. Burada e, hemen dediler gerillanın hareket sahası zaten. Onun için e, Türkler gerilla, gerillaya saldırdı, e, P K K'lere saldırdı. Bu arada siviller de öldü gibisinden Türk devletinin suçunu ak- aklayan, katliamlarını aklayan, e, aklamaya çalışan bir dil e, kullanıldı. Bu da bu da ilginç bir durum.
Hatta hatta Musul e, valisini geride bıraktığımız günlerde bir araç bombalandı SİHA'larla. Musul valisinin de akrabası hayatını kaybetmişti.
Evet.
Orada da aynı şekilde yine inanılmaz bir, yani bu rastlantı değil tabii ki. Yani bütün bu verilere baktığımızda.
Kesinlikle, kesinlikle rastlantı değil.
Evet.
E, bunlar e, bunlar e, tamamen e, e, dezenformasyon ve özel savaş e, bağlamında e, ger- gerçekleşen e, bir e, yayın. E, bu, bu bunun için tabii ayrı bir konu. Daha insan belki bu, bu konuları daha uzun uzun değerlendirebilir ama Evet.
Aynen, aynen doğru. Ee, senin de Ee, senin de çok vaktini almayayım. Çok yoğunsun çünkü biliyorum çok bizim gibi pek çok medyada ulaşmaya çalışıyor, bilgiyi arıyorlar.
Evet.
E, oldukça yoğun bir gün. E, fakat şunu, e, bu katliam haberinden sonra e, Irak'ta, Bağdat'ta, benzeri yerlerde, Necef'te protestoların başladığını, peş peşe açıklamaların geldiğini, en azından en dikkat çekici açıklamalar e, ne oldu?
Evet.
Yine hükümetin bir heyet gönderdiğine dair bilgiler düştü medyaya. Bunlar doğru mu?
Evet, e, e, şu anda Başbakan e, Kazimi e, hemen olayın arkasında, yani akabinde yaklaşık bir saat sonrasında e, Dışişleri Bakanlığı ve güvenlik uzmanlarından oluşan bir heyetin bölgeye gideceğini, orada e, incelemelerde bulunacağını e, şeklinde bir açıklama yaptı. E, tabii açıklamalar yoğun. Yani şu anda Irak'ta bir infial var. İnfial durumu var. Onu da söylemek lazım. E, Necef'teki Türk e, viz, e, vize vizelerin verildiği e, müdürlük e, oraya bir saldırı e, gerçekleşti. E, halk e, Türk devletinin oradaki bayraklarını indirdi. Yaktılar aynı zamanda e, Türk devleti, Türk, Türk devletine ait bayrakları yaktılar orada. E, yine an itibariyle Bağdat'ta e, gösteriler var. E, yine Kerbela'da e, gösteriler var. E, yani e, Mukteda Sadr'ın, biliyorsunuz Mukteda Sadr Irak'ta önemli bir e, şahsiyet. Aynı zamanda Irak siyasetinde çok etkili bir, bir iki isim. Son seçimlerde de birinci parti, partisi birinci parti olarak çıkmıştı. En son par, yani milletvekillerini parlamentodan çekse bile, istifa, istifa ettirse bile halen Irak'ta en etkili güçlerden bir tanesi. Geçenlerde Bağdat'ta bir gösteri düzenlemişti. Bir milyondan fazla kişinin katıldığı bir gösteri oldu. Onun çok radikal bir açıklaması vardı. Hemen Türk devletiyle bütün diplomatik ilişkilerin kesilmesi, kara ve e, hava sınır kapılarının tamamen kapatılması, e, yine Türk devletiyle yapılan, geçmişte yapılan tüm anlaşmaların iptal edilmesi, güvenlik anlaşmalarının, evet, güvenlik anlaşmalarının tamamen iptal edilmesi, Birleşmiş Milletler'e hemen Irak'ın e, Türkiye'yi kınaması için başvuruda bulunması ve Birleşmiş Milletler üzerinden Türkiye'nin işgal ettiği bölgelerden çıkarılması için yoğun diplomatik bir çalışmanın yürütülmesine ilişkin olarak bir açıklama yaptı.
Askeri anlaşmalar değil mi? Güvenlik anlaşmaları.
Yani ben e, açıklamalar içerisinde en radikal, yani en e, böyle somut e, anlamda gördüğüm e, açıklama Mukteda El-Sadr'ın açıklamasıydı. Kazimi ilk defa e, bu türden bir saldırıya yönelik ciddi bir açıklama yaptı. Türk devletini e, e, yani diyebilirim ki suç suç işlediğini söyledi. E, Türk topçu, topçusunun ateşi sonucunda insanların katledildiğini belirtti. Bu durumun kınadığını belirtti. Diplomatik açıdan her türden e, çalışma içerisine gireceklerini, aynı zamanda misilleme haklarının saklı olduğunu e, söyledi. Bu da önemli bir açıklamaydı. İlk defa Irak e, merkezli e, böyle bir açıklama e, görüyoruz. Yani her türlü misilleme haklarının saklı, saklı olduğunu, tabii bunun içinde e, diplomatik e, anlamda bir sonuç çıkarılabilir. Askeri anlamda da bir e, sonuç çıkarılabilir. E, şu anda e, Irak'ta bir hashtag açılmış. E, Türk devletinin defolması üzerinden böyle bir hashtag oluşturulmuş Irak'ta. Şu anda en yani e, Irak'ta, Irak genelinde birinci hashtag şu an itibariyle. E, gençler örgütleniyor. E, birçok yerde, e, Irak'ın birçok yerinde küçük küçük e, gösteriler var. E, saat on itibariyle, yani bugün Irak saatiyle saat on itibariyle e, konsolosluğa yürü, yürüneceğine dair bazı e, bilgiler var. E, halkın Türk konsolosluğuna, Bağdat'taki Türk konsolosluğuna yürüyeceğine dair bazı bilgiler var. Yarın da gösteriler sürecekmiş. Aldığımız e, bilgiler bu yönde, yani bu akşam ve yarın da gösteriler e, sürecekmiş. Herkes, yani Irak'taki herkes, bütün siyasi organlar e, bu katliamın mutlaka e, bu katliama karşı mutlaka Irak'ın bir cevap vermesi gerektiğini açık bir biçimde söylüyorlar. E, bölge hükümetinden yani bir açıklama geldi. E, kınayan bir açıklamaydı bu. Ama açıklama tabii e, biraz da Türk devletini e, e, şunu söyleyebilirim. Bu suçlarını örtmeye yönelik bir e, dil kullanılmıştı. Yani kınıyoruz ama gibisinden bir e, açıklama vardı. E, yine Nuri Maliki'den bir açıklama bekleniyor. E, onu da söyleyelim. E, Nuri de yak, yani e, önümüzdeki bir iki saat içerisinde bir açıklama yapması bekleniyor. E, şu anda tepkiler yoğun. Yani onu söyleyebilirim.
Cumhur, Cumhurbaşkanından, Cumhurbaşkanından geldi ama değil mi açıklama?
Evet, Cumhurbaşkanı'ndan geldi, kınadı, e, saldırıları kınadı. E, bunun e, Irak'ın egemenlik haklarının ihlali olduğunu belirtti. E, Türk devletini kınadı. Yalnız şöyle bir durum var. Yani mesela Mukteda Sadr'ın söyledikleri şeyler çok önemli gerçekten. Yani Irak'ın e, biraz da Türk devletiyle olan ilişkilerine yönelik bir yol, yol haritası sundu Mukteda Sadr. E, tabii bunun uygulanması ne kadar Irak siyaseti açısından şu an itibariyle Irak'ta bir siyasi iktidar yok. Onu da söyleyeyim.
Mevcut durumda e, bir otorite de yok. Yani Kazimi çok otorite, yani Irak'ta bir otoriter güç değil. Başbakan sıfatıyla bulunuyor ama çok belirleyici bir güç değil. Şimdiye kadar K D P'den e, açıklama gelmedi bu, bu konuda. Y N K e, Politbürosu e, bir açıklama yaptı. E, saldırıları kınadı. Irak'ı göreve çağırdı. Bu, bu türden e, saldırıları durdurmak için. Yani ilginçtir, şunu söyleyeyim Erdal. E, son birkaç aydır e, Türk devletinin saldırıları sonucu kırktan fazla e, sivil e, bölgede yaşamını yitirmiş durumda. Yani evet, kırktan fazla sivil yaşamını yitirmiş durumda.
Bağdat'tan ve Hewler'den e, doğru dürüst bir tavır yok bugüne kadar. Eğer olmuş olsaydı belki de bu katliam yaşanmazdı.
Evet. Evet, şimdi Türk devleti e, şu an itibariyle e, şöyle bir siyaset yürütüyor. Ben P K K'yi vuruyorum diyor. E, yani ya P K K'li bile olsa sıfat anlamında sivil insan sonuçta. Yani örnek açısından şunu söyleyeyim. Ee, eğer bir P K K'li olsa, Musul'da yaşayan bir P K K'li olsa, şimdi o askeri bir şey mi oluyor yani? Ne oluyor yani? O da sivil. Sonuçta böyle şu anda P K K toplumsal bir ya, ya, bir hareket. Ee, binlerce taraftarı var. Ee, Güney Kürdistan'da, e, Irak'ta, hatta Arap halkından e, P K K taraftarı olan insanlar var. Bunlar silahlı insanlar değil ki. Bunlar herhangi bir silahlı eyleme veya herhangi bir şeye e, içine girmiş bir insan değil.
Hı.
Evinde oturan, ailesiyle yaşayan, çoluğu çocuğu olan insanlar. Bunları da hedefliyorlar. Yani mesela en son e, bu e, Çemçemal, Süleymaniye'nin Çemçemal ilçesinin Akçeler e, köyünde e, sivilleri vurdular. Aileleri vardı bu insanların, yani tamam P K K taraftarı olabilir. Yani P K K'li de olabilir. Ama sivil insan sonuç böyle. E, bu anlamda de, düşünüldüğü zaman yani şimdiye kadar yani son birkaç aydır kırktan fazla insan e, Türk devletinin bu saldırıları sonucu şehit oldu. Bir katliam yani. Ciddi bir tavır da yok şu an itibariyle. Bu e, son saldırıda e, Arap halkının halkından insanların katledilmesi tabii Irak'ta yeni bir e, durum yarattı. Tabii Irak şöyle bir şey de izleyebilir. Siyaset anlamda şu anda iç sorunları çok fazla. Bu iç, iç sorunlarını da aşabilmek için bu mevcut e, konjektürü e, kendi iç, iç siyasetlerini e, düzeltme ve e, aşmak için de değerlendirebilirler diye düşünüyorum. Onun için bu iş büyüyecek diye düşünüyorum yani.
Peki. Aziz, çok teşekkür ediyorum. Bu yoğunluk içerisinde zaman ayırıp bu değerli bilgileri bize aktardın. Çok çok teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum. Başarılar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Tabii bu meseleyi izlemeye, konuşmaya devam edeceğiz. Veda ediyoruz şimdilik. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.